Evet arkadaşlar, ikinci derece denklemlerin üçüncü kısmıyla birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar konunun şu kısmı kaldı. Kökleri verilen denklemin yazılması. Arkadaşlar kökleri verilen denklemi nasıl yazıyoruz bakalım. Direkt bir formülümüz var. X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. Neden böyle bir formül var hocam? Arkadaşlar aslında konunun mantığını anlarsak formülü bile bilmeden biz bu formülü elde edebiliriz. E bakın nasıl elde ediyoruz. Mesela kökleri arkadaşlar x bir ve x iki olan denklem. x iki olan denklem dedim. Şimdi biz bu denklem için arkadaşlar kökler çarpımı ve kökler toplamını bulabiliyoruz. E bakın kökleri x bir x iki ise bu şu demek mi? Bunu polinomda böyle sorular çözdük. Bakın bir kökü x bir demek x eksi x bir yazdığımda x bir yazarsam bunu sıfır yapar ve denklemi sağlar deriz değil mi? E bakın diğer kökü de x iki ise x eksi x iki. E bunların çarpımı sıfırdır diyebilirim. E bakın arkadaşlar bunu yazdık. E şimdi bu ifade gerçekten de x gördüğümüz yere x bir, x gördüğümüz yere x iki yazarsak sonuç sıfır gelir sağlar. Şunu dağıtırsak bakın ne geliyor? X kare eksi x iki eksi x bir, tabi çarpı x var buralarda. Şöyle yapalım. Eksi parantezini alıyorum arkadaşlar. Direkt yazıyorum artık. Bakın x kare eksi x iki eksi x bir eksi x iki çarpı x bir eksi x bir çarpı x. Parantezi alırsam bu ifade artı x bir çarpı x iki eşittir sıfır. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu ifade zaten direkt bunu bulmuş olduk mu? Bulmuş olduk. Yani aslında buradan gelen bir şey. Daha genel bir e, ispat yaparsak şöyle bakabiliriz. Bakın kökler toplamı arkadaşlar. Kökleri x bir ve x iki olan bir denklemin. Tabi denklemi şöyle belirtelim. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi için bakıyorum. Kökler toplamı x bir artı x iki dediğim şey eksi b bölü a idi. Kökler çarpımım da c bölü a idi. E şimdi arkadaşlar buradan şunu yorumlarsak. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Arkadaşlar bu denklemin her tarafını a'ya bölsek. Bakın şu x karenin katsayısını yok etmek istiyorum. Bu ifade şu mu olur? X kare artı b bölü a çarpı x artı c bölü a eşittir sıfır. E bakın bunun devamında arkadaşlar şimdi bu dediğim ifade b bölü a kökler toplamının eksilisi mi?
Yani ben bunu b bölü a gördüğüm yere arkadaşlar bakın eksi, bakın şuradan çekelim. B bölü a gördüğüm yere eksi x bir artı x iki yazabilirim o zaman. E, b bölü a gördüğüm yere eksi x bir artı x iki yazarsam bakın c bölü a ne? Direkt arkadaşlar x bir çarpı x iki idi. Bunu yazarsam aslında bana vermiş olduğu formülü yine elde ederim. Yani formüle ulaşması zor değil. Şunu bileceğiz. Eğer köklerini vermişse ya da kökler toplamını ve kökler çarpımını birlikte vermişse yapacağım şey x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bakalım sorularda nasıl soruyorlarmış. Kökler toplamı dört, kökler çarpımı iki olan ikinci dereceden denklemi yazınız diyor. Evet arkadaşlar, şimdi kökler toplamı dörtmüş. Yani x bir artı x iki dörtmüş. Kökler çarpımımız da x bir çarpı x ikimiz ikiymiş. E buradan arkadaşlar bakın kökler toplamı dört ise o zaman x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır diyorum. O zaman bana sorduğu arkadaşlar denklem budur. Bakın tersten bakalım. Diyelim ki bunu bilmiyorsunuz. Sınavda geldi. İşte aşağıdakilerden hangisinin kökleri dört ve kökler toplamı dört ve kökler çarpımı ikidir? Ya da bunun yazılmış hali hangisidir? Arkadaşlar bakın kökler toplamı eksi b bölü a dört, kökler çarpımı c bölü a iki. Buradan da bulabiliriz zaten. Şimdi diğerine bakalım. Bir kökü iki, diğer kökü üç. Yani x bir köküm iki, x iki köküm üç. Arkadaşlar o zaman x bir artı x iki dediğim beş midir? Ve aynı zamanda x bir çarpı x iki dediğim şey de iki çarpı üçten altı gelir. O zaman bunun denklemini yazarsam x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır diyeceğim. E bakın demek ki bu da bu denklemin kökleriymiş. E bakın arkadaşlar şöyle ayırırsak bunu üç iki diyelim. Eksi üç eksi iki dedim. E arkadaşlar çapraz çarpıp topladığımda ortayı veriyor. Bakın bir kökü üçtür, diğer kökü ikidir. Umarım anlaşılmıştır burası. Devam edelim. Şimdi soru tarzı biraz değişti. Şimdi arkadaşlar kökleri x bir ve x iki diyor. bir bölü x bir ve bir bölü x iki olan kökleri bu olan denklemi yazınız diyor. Şimdi biz ne diyorduk? X kare eksi, bakın formülü yazın şuraya. X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. Bizim aradığımız şey bu.
Şimdi o zaman arkadaşlar kökler toplamı dediğim toplam şu değil mi? bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Şunu yazalım. Şimdi arkadaşlar o zaman payda eşitlersem burada x iki x bir dersek bu ifade x bir artı x iki bölü x bir çarpı x ikidir. E söyler misiniz şimdi x bir artı x iki nedir? E bakın x bir artı x iki eksi b bölü a'dan dört. x bir çarpı x iki dediğimiz şey c bölü a'dan iki. O zaman demek ki bunun toplam kısmı arkadaşlar ikiymiş. Şimdi çarpım kısmına bakalım. bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki. E zaten bu bir bölü x bir çarpı x ikidir. E x bir çarpı x iki arkadaşlar c bölü a yani bir bölü iki. E o zaman kökler çarpımını da bulduk. Arkadaşlar o zaman devam edelim. Bize neyi soruyor? Denklemi soruyor. E denklem şurada yazarsak x kare eksi kökler toplamı dediğim iki çarpı x artı kökler çarpımı bir bölü iki eşittir sıfır. Bakın bunu bulduğunuzda şıklarda şunu da verebilirler arkadaşlar. Rasyonel sayılarda birçok cevap anahtarlarını da böyle hazırlayabiliyorlar. Bakın her taraf iki ile çarpsak iki x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Bu aslında buna da eşittir. Yani şıklarda bu şekilde de verebilir. E neden her iki tarafı aynı sayıyla çarparsam eşitsiz eşitlik bozulmaz derim. Devam ediyoruz. Aynı benzer mantık bir soru. Kökleri x bir ve x ikidir demiş. Bize neyi soruyor? Kökleri iki x bir ve iki x iki olan denklemi soruyor. Arkadaşlar kökler toplamını bulalım yine. iki x bir artı iki x iki. Yani iki parantezinde x bir artı x iki. Bunu bulduk. E şimdi kökler çarpımı dediğim şey iki x bir çarpı iki x iki. Aradığı denklemin kökler çarpımı bu. Yani dört tane x bir çarpı x iki. Peki kökler toplamı bu denklemin ne? Eksi b bölü a. İsterseniz şuraya hemen yazın arkadaşlar. x bir artı x ikimiz iki. x bir çarpı x ikimiz o da c bölü a'dan yine iki. O zaman kökler toplamı iki ise iki çarpı ikiden aradığım denklemin kökler toplamı dört gelecek. E, kökler çarpımı iki ise aradığım denklemin kökler çarpımı dört çarpı ikiden sekiz gelecek. E, o zaman arkadaşlar x kare eksi kökler toplamı yani dört çarpı x artı kökler çarpımı diyorum eşittir sıfır. E demek ki arkadaşlar bana sorulan denklem buymuş. Evet, diğer soruya bakalım.
Önemli bir bilgi demişiz arkadaşlar. A B C rasyonel sayı ve n sıfırdan farklı olmak üzere. Sıfır olursa çünkü burada köklü ifade kalmaz, o yüzden sıfırdan farklı diyor. Denkleminin köklerinden birisi m eksi köken ise diğer kökü m artı kökendir. E neden arkadaşlar? Bakın ikinci derece denklemlerin birinci videosunda, birinci dersinde söylemiştik. E arkadaşlar kökler toplamı, yani kökleri eksi b artı eksi kök delta bölü iki a mıydı? E o zaman arkadaşlar yani bir kökü eksi b artı kök delta bölü iki a, diğer kökü eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yani bir kökü artılıysa diğer kökü eksilidir. O zaman arkadaşlar soru bize bir kökü üç eksi iki kök iki diyorsa biz diğer köküne direkt üç artı iki kök iki diyebiliriz. Şimdi bize neyi soruyor soru? Rasyonel katsayılı ikinci derece denklemi bulunuz. E o zaman arkadaşlar köklerini biliyorum. E bu denklemin kökler toplamı bir kökü üç eksi iki kök iki, diğer kökü üç artı iki kök iki. E bu toplamlar iki kök ikiler gider altı. E kökler çarpımını bulalım. üç eksi iki kök iki ile üç artı iki kök ikinin çarpımı. A kare eksi B karenin açılımı A eksi B çarpı A artı B idi. Bolca kullanırlar bunu, önemli bir kuraldır. Birincinin karesi üç. iki kök ikinin karesi sekiz. üç, birincinin karesi dokuz. İkincinin karesi sekiz. dokuzdan sekiz çıktı. bir mi yapar burası arkadaşlar? O zaman bakın kökler toplamını biliyorum. Kökler çarpımını biliyorum. O zaman bana sorulan denklem x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır denklemidir. E bakın direkt elde etmiş olduk. Diğer soruya geçelim. Evet, yeni bir önemli bilgi. Arkadaşlar denklemlerin çözüm kümeleri aynıysa x karenin katsayılarını oranlarsın, x'in katsayılarını oranlarsın, sabitleri oranlarsın. Neden hocam? E bakın arkadaşlar kuralları ezberlemeden önce acaba niye böyle geliyor diye düşünelim. Eğer kalıcı olursa, mantığını anlarsak kalıcı olur. Kalıcı olursa da soru tarzı değişse de ve daha zor sorular da sorsalar mantığını bildiğiniz için çözeceksiniz. Bakalım. Şundan dolayı arkadaşlar mesela sabit polinom dediğim şey neydi? Px eşittir beş gibi polinomdu. Yani x'e ne verirsek verelim değişmiyordu. Demek ki arkadaşlar bunların oranı da aynıysa demek ki bunların oranı sabitmiş. Bu ne demek sabitmiş hocam? Bakın mesela şöyle bir şey versem. iki x kare artı üç x artı altı eşittir sıfır dedim. Diğer denklemi de şöyle verdim. dört x kare artı altı x artı on iki eşittir sıfır. Arkadaşlar bakın oranları aynı olarak verdik. Peki size bir soru. Zaten arkadaşlar bir sayının, bir denklemin her iki tarafı aynı sayıyla çarpılırsa eşitlik bozulmuyordu değil mi? Aslında bu iki ifade birbiriyle aynıdır. Yani bunların tüm çözüm kümeleri aynı gelir. X burada ne geliyorsa bunda da aynı gelir. E burada ne geliyorsa bunda da aynı gelir. O zaman arkadaşlar madem çözüm kümeleri aynı, demek ki aslında bunlar aynı kümelermiş. Ya da birbirinin tam katı olan kümelermiş. Yani bakın x eksi iki ile işte x iki x eksi dört. Burada da mesela sabit polinomsa bunların oranları eşittir diyorduk. Ya da sabit fonksiyonda da aynıydı. E neden? Bakın arkadaşlar x eksi iki, iki parantezini alsak x eksi iki. Demek ki bunlar birbirini götürüyor ki her zaman aynı değeri buluyoruz. Buradaki mantık da aynı o arkadaşlar. E katsayılar oranı aynıysa demek ki bunların çözüm kümeleri aynı. Demek ki bu denklemler aynı denklemlermiş. Bakalım soruya. Çözüm kümeleri aynıysa. Bakın x karenin katsayısı bir. X karenin katsayısı iki. O zaman bir bölü iki oranımız bu. E bakalım beş bölü on eksi b. Önce bir şuna bakalım. E arkadaşlar beş bölü ne olmalı o zaman? birin iki katı beşin iki katı yani on olmalı. O zaman on eksi b on sa b buradan sıfırdır deriz. Şimdi b buradan sıfır, b'yi bulduk. E, a'lara bakalım arkadaşlar. Bakın bir bölü iki eşittir. Yine aynısı ama işaretiyle birlikte alırım, dikkat. O zaman eksiyi dağıtarak alalım. Eksi a artı bir bölü beş eksi üç a. Şimdi arkadaşlar bu oranlar eşitse içler dışlar çarpımı yapalım. beş eksi üç a dediğim ifade eksi iki a artı iki gelecektir. E buradan üç a'yı buraya attım. ikiyi diğer tarafa attık. üç a gitti oraya, a olarak kaldı. beşten iki çıktı üç. Demek ki a değerim de üçmüş. E bize neyi soruyor? A artı b nedir diyor. Toplamları da yine üç gelecektir. Evet, devam edelim. Denkleminin bir kökü bir, diğer denklemin bir kökü dört. Bu denklemlerin diğer kökleri ortak olduğuna göre. Arkadaşlar bu da kalıp sorulardandır ve çıkmış da buna, çıkmış yıllarda buna benzer bir soru soruldu. Bakın bu denklemin köklerinden biri bir. Bunun bir diğeri, bunda diye bir kök dört. Ve bunların diğer kökleri eşit. Arkadaşlar eşit olan kökler, eşit köklere bir tane bilinmeyen verelim. T diyelim. A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz. Buradakilerle karışmasın diye T diyorum. Eşit kökler T olsun. Arkadaşlar birinci derece, birinci denklemin bir kökü bir.
Diğer kökü ne? T mi? E bakın kökler toplamı o zaman bir artı t'dir. Peki denklemden bulalım kökler toplamı. Eksi b bölü a idi. Yani a'dır buradan. Aynı şekilde arkadaşlar diğer denkleme bakalım. Bu denklemin bir kökü dört, diğer köküne t dedik. dört artı t. Peki bu denklemin kökler toplamı denklemden bakarsam eksi b bölü a'dan eksi c midir? E bakın soru bana neyi soruyor zaten? A artı c nedir diyor. E arkadaşlar şurayı eksi ile çarpıp toplarsam t'ler birbirini götürür. bir eksi dörtten eksi üç. Bakın a artı c olur. E zaten bana bunu soruyordu. Demek ki a artı c dediğim şey değer eksi üçmüş. Diğerine bakalım. Evet arkadaşlar bu da önemli bir soru tarzıdır. Denkleminin birer kökü ortak ise diyor. Birer kök ortak demek ne demek hocam? Arkadaşlar birer kök ortak diyorsa yapacağımız işlem her zaman şudur. Ortak çözüm yapılır. Ortak çözüm şu. Gelin arkadaşlar şurada x kareleri götürelim. Gitti mi şunlar? Bakınız x parantezinde burada ne gelir? iki m eksi bir. Burada ne gelir? Eksi ile çarpmıştım. dört eksi yediden eksi üç eşittir sıfır dedim. Evet arkadaşlar bakın şunlar gitti mi zaten? O zaman bir x çarpı eksi bir eksi x eksi üç eşittir sıfır. Yani x buradan üçtür. X üç ise arkadaşlar denklemin kökü denklemi sağlıyor muydu? O zaman x gördüğüm yere herhangi birinde üç yazmam yeterlidir. İster bunda yazın ister bunda yazın. Bakalım x gördüğüm yere şu ikinci denklemde üç yazıyorum. üçün karesi dokuz. iki m çarpı üç artı yedi eşittir sıfır. dokuz yedi on altı artı altı m eşittir sıfır. O zaman altı m buradan eksi on altı gelir. M dediğimiz şey eksi on altı bölü altıdır. Yani eksi sekiz bölü üç mü gelir? Demek ki arkadaşlar ortak birer kökü ortak diyorsa yapacağım şey her zaman ortak çözüm yapmakmış. Devam edelim. Polinomları ortak bir köke sahip ve Px polinomunun kökleri eşit olduğuna göre m artı n toplamı nedir diyor. Bakın arkadaşlar iki bin on ikide sorulmuş bir soru. Şimdi soruya bir bakalım. Px polinomunun kökleri eşit. Evet, eşit iki kök. Hemen birinci derse dönüyoruz. Eşit iki kök olunca ne oluyordu arkadaşlar?
Eşit iki kök olunca delta eşittir sıfır oluyordu. Hangi denklem? Hangi polinom için? Px polinomu için. E, kökler eşitse delta eşit sıfır. O zaman Px polinomunda arkadaşlar deltamız b kare eksi dört çarpı bir çarpı m. sıfır mıymış? E bakın arkadaşlar buradan dört eksi dört m eşittir sıfır. O zaman m buradan bir gelir. M'i bulduk. Bakın bunu şuradan da bakabilirdik. Biz size ne demiştik arkadaşlar? İlk, ilk konuda birinci kısmında bunun eğer poli, delta eşit sıfırsa eşit iki kök vardır. Çakışık kök vardır. Tam kare kök vardır. Bakın tam kare kısmını da kullanabilirim. X kare eksi iki x tam kareye nasıl çevriliyordu bu? Eksi ikinin yarısı eksi bir. X eksi birin karesi olabilir. O zaman x kare eksi iki x artı bir gelecek. Bakın hem zaten bir bulduk. Evet, devam edelim. Şimdi polinomun kökleri eşit olduğuna göre m artı n. M'i bulduysak m'i yerine yazabiliriz. Başka ne demiş? Ortak bir köke sahip demiş. Arkadaşlar ortak bir köke sahipse e bunun kökü ne arkadaşlar? Bakın bu denklem ne oldu? X eksi birin karesi mi oldu? X eksi birin karesi oldu bu denklem. M gördüğüm yere bir yazarsam. Yani x buradan arkadaşlar bir midir? E bize polinomlara ortak bir köke sahip diyor. Ortak bir köke sahipse bu bir aynı zamanda bu qx polinomunu sağlıyor demek midir? O zaman x gördüğüm yere bir yazarsam burada birin karesi artı üç çarpı bir artı n eşittir arkadaşlar sıfır mı olmalı? Yani bunu da sağlamalı. Bunun da kökü olmalı. O zaman bakalım. birin karesi bir artı üç artı n eşittir sıfır ise n buradan eksi dörttür. Bize neyi soruyor? Bize m artı n'i soruyor. O zaman bir eksi dörtten cevap arkadaşlar eksi üç gelecektir. Evet arkadaşlar, ikinci derece denklemler burada bitmiştir.